Ay merhaba Biraycığım, nasılsın?
Merhaba Zuhal Hanımcığım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Ay yazı getirdik, ben de yazlık giydim. Çünkü hava yaz gibi.
Evet, benim için yaz hiç bitmiyor. Evet.
Bitmemeli, yaz bitmemeli. Yaz bitmesin kampanyası başladı.
Bence de.
Şöyle sana rica edeceğim.
Kesinlikle. Tabii ki. Buyurun, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Bahar gibi bir hava ile geldik karşınıza. Çünkü dışarısı maşallah 21 derece. Evimizin içi daha da sıcak. Sıcacık yuvamızdan size kucak dolusu sevgiler, selamlar. Tatlış ekibim, ne yapıyorsunuz bakalım?
İyi Zuhal Hanım.
Ay keşke assaydın onu. Elinde mi geldin?
Ben evet.
Orada askımız var. Sana zahmet olacak. Ah. Vallahi bir ay da yazlık, summertime. Gerçekten. Evet, biz de bu sezon için veda ediyoruz. Artık yaz tatiline tekrar giriyoruz sevgili izleyenler. Çünkü yaz bitmedi. Gel sevgili Biray, teşekkür ederim. Ay bunlar nedir?
Onlar size küçük bir hediye.
Ah.
Zuhal Topal'la yemekteyiz.
Pasta bitince kurabiyeye bir iniş geçiş oldu.
Anısı kalsın istedim. Evet.
Olsun.
Sevgili Nurdan diye arkadaşım benim için yaptı.
Aa, Nurdan Hanım'a espri tarafa eline emeğine sağlık, teşekkür ederim.
Evet.
Sen ne kadar hoş.
Çok teşekkür ediyorum.
Senin tabakların mı?
Evet. Ben Zuhal Hanım mutfağımı getirdim.
Gerçekten neler geldi say bakalım.
Fırınım geldi, düdüklü tencerem geldi, etimi getirdim, ayvamı getirdim kendim. Masamda gördüğünüz her şeyi getirdim.
İşte budur. Yardımcılar geldi mi?
Herkes geldi Zuhal Hanım.
Ya.
Şoförü, kızları, gelini, yeğeni.
Herkesi toplayıp gelmişsin, iyi yapmışsın.
Evet, kalabalık geldik.
Ne güzel, yemekler tamam değil mi Biray?
Tamam.
Valla menü güzel. Ötçe var ötçe.
Ağladım Zuhal Hanım, ağladım.
Neden?
Tutamadım, söz verdim evdekilere ağlamayacağım.
Niye?
Yetişti diye.
Aa ondan bir şey mi oldu dedim ya.
Yok, yetişti diye.
İyi iyi çok şükür. Ay gümüş mü o ekmeklik falan?
Evet, her şeyimi özenle sizin için seçtim.
İyi o kadar olacak yani. Teşekkür ederiz. Eline emeği. Masan çok güzel, bayıldım.
Afiyet olsun.
Çok zarif.
Çok teşekkür ederim.
Şunlara detaylar. Sen sana zahmet kapıyı aç.
Ben hemen bakıyorum.
Suplalara bak.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Yasemin Hanımcığım, dışarıdan geliyoruz diye böyle sizlere güzel bir kokuyla karşılamak istedim.
Teşekkür ederim.
Biray Hanımcığım merhabalar.
Merhabalar, tokalaşalım.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. <laughs> Nasılsınız?
Merhaba Korhan Bey, iyiyim sağ olun.
Nasıl geçti?
Siz nasılsınız? Dinlenebildiniz mi?
Teşekkürler.
Merhabalar Biray Hanım.
Aynen.
Çok şıksınız, çok şıksınız.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Buyurun, kolonya arzu eder miydiniz?
Teşekkür ederim.
Peki.
Bugün bir final günü. Bugün final günüdür.
Zuhal Hanım.
Canım, hoş geldin.
Heyecanmışım mı?
Çok tatlı olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Özlem, sen de çok güzel, saçların güzel.
Merhabalar.
Merhabalar Zuhal Hanım.
Korhan hoş geldin Korhan.
Merhabalar.
<laughs> Nasılsınız?
Dur bakayım arkada kaldı. Yusuf abicim hoş geldin.
Merhabalar.
Buyurun son kez.
Hoş bulduk.
Ay herkes iki dirhem bir çekirdek.
Teşekkür ediyorum.
Harikasınız.
Sizler de öyle.
Makyajlar, saçlar, kostümler.
Teşekkür ediyorum.
Yalnız yani günün yıldızı sanki biraz Yasemin mi oldu?
Altınlarım. Şemmame. Şemmame oynayacak.
Rol çaldın biraz.
Zuhal Hanım bize şemmame dansı yapacak Yasemin bugün.
Vallahi.
Kazanırsam şemame oynayacağım Zuhal Hanım.
Senin özel herhalde dolabından çok güzel olmuşsun.
Evet, bu benim özel.
Bayıldım. Şöyle bir oyun havası, folklor bir şeyler yapsaydık yani.
Evet.
Yasemin Hanım o kostümü giydi çünkü birinci olmak istiyor.
Yasemin Hanım'ın kıyafeti bugün tamamen bence şov amaçlı, kendini göstermek için.
Yasemin Hanım yarışmaya gelmiş, sanki düğüne gelmiş. Yarışmaya mı gelmiş düğüne şıkır şıkır böyle? Kimin kınası vardı?
İnşallah birinci olursam halay çekeceğim.
Evet, son kez masaya bakıyoruz. Son kez değerlendireceğiz. Bugün her şeyin sonu. Çünkü bu haftanın finali olacak birazdan. Bakalım Biray'ın kendi evinden getirdiği, eşyalarıyla süslediği, özelip sizler için tertiplediği bıçaklarından tabaklarına, suplalarından çiçeğine her bir şey kendisine ait.
Evet.
Şunlar bile gümüş, dikkat edelim arkadaşlar.
Evet.
Aman ha kırılmasın.
Tanesi 800 lira Zuhal Hanım.
Onu da mı öğrendin? Aman say da kaç tane var Gürbüz şey yapabilir.
Aman kaybolursa ödeyemek de.
Gümüş set oluşturdu. Ha, evet, bakalım beğendiniz mi diye soracağım birazdan. Buyurun. Evet, kısa kısa alalım lütfen. Çok uzatmadan finalimiz var çünkü. Yusuf abicim nasıl buldun masayı?
Masası şık, güzel.
Değil mi?
Beğendim masasını.
Süper. Özlem?
Teşekkür ederim.
Masasını şık yapmaya çalışırken gözlerimizi yormuş.
Allah Allah.
Uyumsuz.
Ay bu yorum da beni bir yordu
Ya
Pes diyorum Özlem
ama
artık bir
Hanım, pes diyorum.
yani bu bir artık bu
bugün
Yani şu masaya da öyle diyorsanız
masaya da.
yani
daha söyleyecek sözüm yok size.
Her gün her masaya dedi gerçi.
800 milyon.
Hiçbir masayı be.
Ben sizin masanızı beğenmiştim.
Evet, yani hiçbir masayı beğenmedim.
Ya nesi yordu anlamadım.
Biraz Biray Hanımcığım, biraz spora kaçarken de bunlar da detaya kaçmışsınız.
Açıkla bakayım.
Spor nerede var?
Yani bu ben masa örtüsünde biraz spora kaçtığını düşünüyorum.
Burada Özlem Hanımcığım.
Benim
Dantel kondu, dantele bahane buldunuz. Düz kondu, düze bahane buldunuz.
burada ama sporla sanki dantel bir arada uyumsuz olmuş.
Yani size de hiçbir şey beğendiremiyoruz. Sizin de masa örtünüz düzdü ve ben masanızı beğenmiştim.
Evet.
Bende detay yoktu çok fazla ama şıktı.
Detay derken, detay derken.
Sade sade ama kendini ön
Tamam peki, bu evet.
O senin zevkin, burası onun zevki.
Tamam peki.
Üstelik de bence son derece şık.
Hiç önemli değil.
Hiç katılmıyorum yorumuna Özlem. Korhan?
çok çok şık bir masa. Elinize kolunuza emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Özlem Hanım bugün 4 puanını artık unutun.
Teşekkür ederim.
Vermeyi unutun. Yani bugün lezzete bakalım. Tamam. Lütfen lezzete bakalım. Lezzete not verelim.
Peki.
Tamam.
Belli ki Korhan biraz kızgın. Yasemin senin de masaya yorumunu alayım, yemeklere geçelim.
Zuhal Hanım masası çok güzel.
Evet.
Evet, çok kaliteli.
Çok teşekkür ederim.
Sizin gibi hanımefendi.
Siz de öylesiniz.
Çok güzel. Paraya kıymışsınız.
Siz de öylesiniz Yasemin Hanımcığım.
Paraya kıymışsınız.
Paraya kıymış.
800 milyonluk bir bardak.
800 milyon. Ay. Ay.
800 milyonluk.
Şu 800 TL.
800 TL.
800 TL'lik bir tane kapak getirdiniz. Çok teşekkür ederim. Masanız da sizin gibi çok güzel olmuş.
Ben sizlere değer verdiğim için bu masayı böyle bu şekilde hazırladım.
Teşekkür ederim.
Anam kurban olurum. Çok güzel.
<laughs> O zaman havuç çorbasıyla final günü.
Başlayalım. Yalnız başlamadan önce sizden bir ricam olacak.
Tabii ki.
Ben kısa süre önce ayaklarımdan bir hallux valgus ameliyatı oldum.
Aa, geçmiş olsun.
Ve hala ne yazık ki asla topuklu ayakkabı giymem yasak.
Giyme.
Kendi yanımda terliklerimi getirdim. Sizi karşılarken yine bu şekilde şık karşılamak istediğim için giydim.
Aa, teşekkür ederiz.
Müsaade ederseniz
Tabii ki.
Tabii lütfen değiş.
değiştirmek istiyorum.
Zaten eteğin uzun.
Müsaade senin. Müsaade senin.
Teşekkür ederim.
Eteğin uzun, dikkat et ama takılmasın eteğine düz
Tamam, hemen geleceğim.
Müsaade senin, müsaade senin.
terlikse. Gayet şık. Ben evi getirdim buraya dedi.
Çünkü neleriydi düdüklü müdüklü neleri toplamıştı Gürbüz.
Zuhal Hanım düdüklü tencere, fırın, tabaklar, çatal kaşıklar, etini, ayvalarını, her şeyini kendi getirdi.
Ayvasını, etini, her şeyini getirmiş. Peki çok güzel. Korhan.
Efendim Zuhal Hanım.
Gözlerinden alev fışkırıyordu demin. Özlem'e bakarken ne oldu?
Evet. Evet. Özlem Hanım karşımda olduğu için sağıma dönemiyorum Yasemin Hanım'a. Aynı şekilde
Bakamazsın ışıltımdan canım benim.
Göz alıcısın.
Evet, çok ışıltılı.
Çok tatlı.
Çok ışıltılı böyle ne bileyim.
yani Zuhal Hanım dünden beri çok çok ikisine de çok sinirliyim.
Evet sen hep güler yüzlüydün, hep böyle şeydin.
Evet.
Üzgün de görüyorum seni.
Çok çok evet üzüldüm, çok üzüldüm. Hani tamam hatalarım olabilir, sıkıntı yok.
Herkesin oldu canım.
Hatasız bir kul olmaz.
Tabii.
Hani biz zaten bunları illaki toparlayabiliriz.
Tabii.
Yani masama kalkıp 4 bir puan yani hiç ben değil sadece, ben bir konuşabilir miyim?
En adaletli bendim değil mi Korhan Bey?
Sadece ben değil, her masaya bir kulp uyduruyorsunuz.
Dinliyorum Korhan.
Bu masaya bile kulp uydurdunuz. Ben var ya sizin masadan ve yemekten anladığınızı zannetmiyorum.
Benim masama da buldu.
Anladığımı zannetmiyorsunuz.
Anlamıyorsunuz. Hayır.
30 katlı baklava koydum önünüze.
Ya 30 katlı koydu. Sadece bundan başka bir savunman var mı?
Allah'tan kodum.
Diğer yemeklerim de gayet güzeldi.
Yaktığın et mi? Kuru etin mi?
Etim kuru değildi. Size göre öyle. Kuru değildi.
Ben bunu yanlış. Bak ben burada ben hakkaniyet kullanarak söylüyorum. Ben burada lezzete geldim. Lezzete puan veriyorum. Burada ben Yasemin Hanım'a verdiğim puandan sadece pişmanım. 6 değil de peşi değil.
Allah seversen ben hiç pişman değilim.
Çünkü senin ağzın lezzeti olmadığından dolayı benim her dünkü yemeğimi yorum yaptın. Hepsine. Ve 0-4 puan nedir ya?
Korhan Bey bir şey diyebilir miyim? Müsaadeniz var mı?
Tabii ki.